Merhaba, iyi günler. Ziraat Mühendisliği YouTube kanalı paylaşlarım. Sizinle bu videomda bir pembe domates serasından birlikteyiz. Sevgili arkadaşlar, size bu videoda göstereceğim şeyler tamamen veriminizle ve direkt cebinizle alakalı şeyler. Konumuz daha önce de birkaç kez değindiğim meyve seyretmesi ve seyretilmediği zaman nelerin olduğuyla alakalı bir konu. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz iri çeşitlerde her zaman meyve seyretmesini hem kalite hem kantite hem de sizin bu verilere dayanarak hızlı bir şekilde satış yapmanız için gerekli olduğunu bahsetmiştim. Şimdi bu serada ufak tefek gözlemler yapacağız. Sonrasında da önerilerde bulunacağız. Biliyorsunuz iri domateslerde meyveyi üçlü veya dörtlü bırakmayı öneriyorduk. O şekilde olunca bizimle verimimiz ona göre şekilleniyordu. Burada üçlü veya dörtlü bırakılınca olan bitkiler var, kaçırılan bitkiler var. Nasıl devam etmiş görelim. Şimdi bakın, ilk salkımdan itibaren şu küçükmüş, üçlü bırakılmış, bu belli ki. Görüyorsunuz. Burada henüz üzerinde görüyorsunuz. Ve üzerindeki kısmı görüyorsunuz. Tekleme yapılmamış, yani seyreltme yapılmamış. Hemen seyreltme yapılmamış şekli görüyorsunuz. Bir tanesini ancak tutmuş ve diğerini de hemen hemen ancak getirmiş. Şimdi bunu değerlendirelim. İri etli biber veya domates fark etmez. Çeşitlerin isteğinin çok daha yüksek olduğunu daha önceki videolarımızda belirtmiştik. Ve bunu şu şekilde değerlendirebiliriz. Biz burada bitkiyi yormadan üçlü bıraktık, üçlü bıraktık. Daha sonra işte üçlü bıraktık. Bakın buraya kadar devam etmiş. Sonrasında buradan sonra şurada iş kopmuş. dört, beş, altı ne varsa tutmuş. Bir sonraki salkım Hemen göçmüş. Ondan sonra bu feragat edince bu üç dört tane tutmuş. Bir tanesi kral çiçek. üç dört tane tutmuş. Normalde bu aşamadan itibaren hemen bunu kral çiçeği almak lazım ki diğerleri eşit olsun. Şimdi bunu birkaç kere daha örneklemeye çalışalım ve sonra diğer kısmını size anlatalım. Ne yapmamız gerekir? Böyle bir durumla karşılaşırsak nasıl beslememiz gerekir kısmını anlatalım. Bakın bir bitki daha arkadaşlar. Görüyorsunuz. iki, üç, dört, beş, bir de şu var. altı adet bırakılmış. iki üç tanesi alınmış. Daha bu birinci salkım. Şuradakiler hasat edilemeyecek kadar küçük. Bu nereye sirayet etmiş? Bir üst salkıma. Bir üst salkım da aynı şekilde küçük olmuş. Şu kopanlar da öyle. Çünkü salkım çaplarından bunu anlayabilirsiniz. Böyle büyük kopanlar, yani şunun gibi kalın oluyorlar. Şu gibi. Çoklu bırakılanlar, ince olanların da meyveleri ince oluyor. Sonra bakalım üste doğru. Üçüncü salkımda, daha henüz üçüncü salkımda bakın kral çiçeği dahi tutturamamış. Çünkü bu ikisinin yükü burayı etkilemiş. O yüzden bu böyle eciş bücüş olmuş. Döllenme, yani çiçek kalitesi iyi olmadığı için. Hemen yukarıya doğru gidelim. Bakın yine dört tane var. Bunlar, bu ikisi bitik tabiri caizse. Hemen şuraya gelelim. İki tane anca tutabilmiş. Hemen üste gidelim. Hiç tutmamış. Bakın bitik. Daha sonrasında burada da dört tane kör çiçeğimiz olmuş. Ve ayrıca buradan da bir tane filiz bırakılıp iki meyve alınmış. Peki bir şey fark ettiniz mi? Birden itibaren bu bitki büyük ihtimal arada atlanmış. Çünkü sağındaki ve solundakilere bakıyorum. O şekilde değil. Yani bu salkım budaması yapılmamış hali. Birden itibaren yapılmayan bitkinin ederi bu kadar ve koskoca bitkiden sağlıklı olarak görünüyor ki o da şurada iki, üç adet meyve koparılmış. Yani istenilen boyutlarda. Diğerleri hep böyle küçük. Niye? Çünkü kopan meyvelerin çapları, salkım çapları ortada. Şimdi bir de düzgün olanını kontrol edelim. Ayrıca arkadaşlar bu videonun ikinci kısmını, ikinci bölümünü yeni kanalımdan izleyeceksiniz. Ziraat Mühendisliği Bitki Koruma Yeni isimli kanaldan. Açıklama kısmında linki var. Orada da önerilerimizi de sıralayacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi Görüyorsunuz ilk salkımda dört tane bırakılmış. İkisi küçük olmuş, ikisi oldukça büyük olmuş. İkinci salkımda iki tane bırakılmış. Bir tanesi hasat edilmiş, bir tanesi üzerinde. Üçüncü salkımda iki tane olmuş. İkisi hasat edilmiş, oldukça iri olduğu belli. Dördüncü salkımda dört tane var. Alttakiler iki, iki, üç, iki, iki geldiği için burada bitkinin gücü hiç kırılmadığından bakın aradaki çap farkını, diğer saatim olsaydı koyacaktım yanına. Yine de siz bu kasyonmada kıyaslayın. Yani inanılmaz büyük. Ve sonrası devam ediyor. Bakın üç adet ve devam ediyor. dört adet ve devam ediyor. üç, altı adet. Tabi bunları istemiyoruz biliyorsunuz. Bunları alacağız. Maksimum dört bırakacağız ki büyüsün. Ve burası devam ediyor. Az önce nasıldı? Videoyu geriye sarıp izleyebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, peki diyelim ki keza burada da öyle. Bam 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 vurmaya devam ediyor bitki. Şöyle hemen yanında da öyle. Dedim ya, o bitkiler arada atlanmış çünkü burası salkım budamasına dikkat eden bir sera sahibiydi. Peki böyle bir atlama olduğu zaman ne yapmamız lazım? Bu filizler doğru mu? Filiz bırakırsak beslemeyi nasıl düzenlememiz lazım? Ya da bırakmalı mıyız? Bununla alakalı videonun devamını Ziraat Mühendisliği Bitki Koruma Yeni isimli kanalımdan izleyeceksiniz. Sevgili
Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.